Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de arkadaşlar Brawl Stars'ın 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz yokken video çekemedim. Dün arkadaşımla beraber B'yi çıkardık. Rosa'yı bugün çıkardım. Dün bir de Star hediyesinden Carl çıktı. Star hediyesinden çıktı ama altını çiziyorum. Altını çiziyorum. Star hediyesinden çıktı. Neyse arkadaşlar. Şöyle görevlerimize yeni bir şey gelmiş. Bugün kupa kasmaya oynayacağız. Hedefimiz arkadaşlar 2000 kupa değil, 2000 kupa değil, 3000 kupa değil, tam 5000 kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün değil tabi. Bölümler içerisinde yapacağız bunu. Her bölüm deli gibi kupa kasacağız arkadaşlar. Kupa kasacağız. Kupu kasacağız. Şöyle tek hesaplaşmadayız. Hayatta kalan kişi tek sen ol. Şöyle başladık. Şöyle hemen kutular alalım. Bir tane daha, başka bir Rosa daha var. İki enerjisi var. Normalde kesmeye çalışırdım ama iki enerjisi var. Ama neyse, öldürmeye çalış. Benden fazla vuruyor ama özel gücümü açtım, gene öldük. Abi anlaşıldı. Anlaşıldı. Biraz daha ciddi olmam gerekiyor. Hey. Şöyle arkadaşlar hemen şuradaki en yakınımızda olan kutuya bedavadan bizim için bu zaten aldı kutuyu. Neredesin? Şöyle şunu da öldürelim. Rosa ile hiç kimse elime su dökemez arkadaşlar. 1 vs 1 isteyen varsa gelsin kulübe. Bu maçtan sonra kulübü göstereceğim. Gelmek isteyen varsa, 1 vs 1 atmak isteyen varsa gelsin. Gelenleri başkan yardımcısı veya kıdemli üye yapıyoruz arkadaşlar. Orada bir tane Edgar var. Gördüm onu. Görmedim sanmayın. Dediğim gibi. Zaten kupası az olduğu için, Rosa'nın kupası az olduğu için rakipler de güçsüz. Hepsi bir noob. Ama biz proyuz. Gel kardeş. Öldü. Rosa da hiç kimse elime su dökemez demiştim. Bayağı da bir görevimiz var arkadaşlar. İlerlenen görev 4 tane görev yapacağız. Bugün inşallah 4 tane görevimizi yapıyoruz. Şöyle hemen başlayalım.
Şu tike direkt saldıralım. Direkt tike saldır. Zaten ölecek. Güzel. Öldürdük. Barley'e de saldıralım. Arkadaşlar, sizden güçsüz veya sizin yenebileceğiniz kimi düşünüyorsanız gidin çabuk ona dalın arkadaşlar. Aman mesela siz benim gibi Rose aldınız. Barley'nin sizin hiç enerjiniz yok. Ama Barley'nin 5 enerjisi var. Eğer süper özelliğiniz doluysa gidin saldırın. Dolu değilse saldırmayın arkadaşlar. Gördüğüne saldır. Bu oyun böyle. Gördüğüne saldırıyoruz. Şu an 9 enerjim oldu. Taret'e saldıracağım. Taret bizi koşarken vuramıyor. Öldür Taret'i. Bir daha atacak kesin. Evet, attı bir daha ama öldü. Güzel. 1 vs 1 isteyenler gelsin. Arkadaşım eğer bugün aktif olursa 1 vs 1 videosu çekeceğiz onunla. Bir günde kaç tane video atıyorum? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ay. Minecraft videosu attım. İkinci olarak bu videoyu atıyorum. Eğer arkadaşım aktif olursa 1 vs 1 videosu da gelecek. Kulübe gelenlerle 1 vs 1 videosu çekiyorum arkadaşlar. Kulübe gelmek isterseniz gelin, kıdemli üye veya başkan yardımcısı yapabilirim. 1 vs 1 isteyenler de gelsin. Onlarla da 1 vs 1 yapıp videolarımı onları da alırım. 1 vs 1'in videolarını sizlerle birlikte çekerim arkadaşlar. Allah şu beni darlıyor. Süper özellik boşa gitti. Abi 8 biti öldürür ya beni. Aşırı fazla vurduğu için öldürür. Birazcık enerji toplayalım. Şöyle şu yükleri alalım. Burada kaynak var. Ben buraya girerek büyük yanlış yaptım. Öldüm. Güzel, üçüncü olduk ama. Olur. Şöyle son bir tane görevimizi de yapıyoruz. Savaş kazan görevleri ilk üçe girince oluyor. Yani o bize birazcık kolaylık sağlıyor. Dynamike'ı öldürdük.
Şöyle hemen şuradan enerjileri alalım arkadaşlar. Bir daha hatırlatayım, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada süper özelliği olan bir Colt var. Evet. Saldırı altındasınız. Süper özelliğiniz geldi. Bekletmeyin arkadaşlar. Basın. Çünkü bekletirseniz arkadaşlar direkt sizi öldürüyor. Süper özelliği asla bekletmeyin. Şurada bir çak var. Süper özelliği var. Direkt geldim vur. Geldiğim anda süper özelliği bekletmeden basıyorum. 15 düşman yok et de var. 5 savaş kazanı açtık. Tekrar oynaya basıp şöyle bir düşman daha yok edelim. Bu görevi de başarmış oluruz. İyi güzel abi. Kulübe gelenlerle 1 vs 1 videosu çekiyorum. İsterseniz başka bir videoda çekebilirim. Başka bir şeyin videosunda çekebilirim tabii. Sizin isteğinize bağlı. Frank'e de dalmak istiyorum. Frank'e dal. Öleceğim değil mi kesin ben? Allahu Ekber. Ölüyoruz. Ölemedik. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Güzel, güzel, güzel. Güzel, iyi baba, iyi baba, güzel baba, güzel baba. Öl, öl, öl. Ben bunu öldüreceğim. Kafaya koydum. Öldü. Şimdi ise Carl'dan kaçalım. Ya da direkt canımız dolduğu anda üstüne gidin arkadaşlar. Canımı şöyle dolduralım, hemen gidiyoruz. Aman aman, süper özellik basarsa öldürürüz. Basmadı, Allah'tan öldürdük. <clears throat> Şöyle Mandy vardı, öldürdük. Allah Allah, ölüyoruz ölüyoruz. Bizi öldürür bu. Bu bizi öldürür. Bu bizi öldürür. Bu bizi öldürür. Hayır baba, bu bizi öldürür. Ama biz pro olduğumuz için ölmeyiz. Neyse, en azından görevleri yaptık. Efsanevi! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Allah'ım lütfen karakter ver. Lütfen karakter ver. Lütfen. Efsanevi geldi arkadaşlar. Bastım. Hadi bir şeyler çıksın. Gray geldi ve yes arkadaşlar. Gray'i açtık. Gray'i açtık. Yeni savaşçı Gray. Şu an o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Videoda çıkardığım için iki katı daha mutluyum arkadaşlar. Gray karakterini çıkardık. Efsanevi star hediyesi çıktı. Bu ayrı bir şans. Gray'i de çıkarmamız ayrı bir şans arkadaşlar. Şu an o kadar mutluyum ki yerimde duramıyorum. Abi, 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 abi. Bir de üstüne şöyle ödüllerimizin hepsi gelmekte arkadaşlar. Geldi. Şu an o kadar mutluyum ki bu mutluluğumu hiçbir şey bozamaz. Oha, ikinciden de destansı geldi. Bir tane karakter verdi. Bundan karakter vermez zaten.
Güzel abi, güzel güzel, süper. Şuradan 200 krediyi alıyoruz. Daryl açmak için 10 elmas istiyor. Biz zaten Daryl açmak için 10 elmasa ihtiyacımız yok. Daryl'ı zaten her türlü açacağız arkadaşlar. Az kaldı çünkü. Süper arkadaşlar. Gray geldi. Hemen şöyle Gray ile oynayalım arkadaşlar. Yeni savaşçımız Gray. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yorumlara bir hayırlı uğurlu olsun alırım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Güzel. Güzel. İyi ilerliyoruz. İlkten ölmeyelim. Menzili bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Vuruşları da bayağı fazla vuruyor. Evet, süper özelliği ışınlanmak dedi mi? Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle fake de atabiliyorsunuz. Öyle fake attım, gördünüz mü? Şuradan sütü geliyordu. Şuradan şuraya süper özelliği attım, fakeledim. Bayağı fazla vuruyor arkadaşlar. Bu ekstra daha iyi. Bak bak, süper özelliğiyle bağ vuracaktı. Bak. 8 enerjisi var. Ölebiliriz. Allah dur. Yanına ışınlandım yanlışlıkla. İyi karakter arkadaşlar. İyi karakter de sayılmaz. Süper bir karakter arkadaşlar. Yani aşırı şu an mutluyum. Ne diyeceğimi bulamıyorum ya. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Mutluluktan yüzüm gülüyor ya. Şöyle öldür. Öldürdük. Şöyle hemen şuradaki enerjilerimizi de alalım. Al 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 al. Al enerjileri. Şöyle hemen şunun önüne doğru ışınlandık. Işınlanacağımızı tahmin etmiş bu arada. Akıllı çıktı. Çalıda bir tane Emz var. Görmedim sanmayın. Allah, Emz'in yanına ışınlandık. Kaçmak için kullanacaktım ben onu. Süper özelliği asla öylesine tıklamaya alıştığım için asla öylesine Grey ile süper özelliğe tıklamayın.
Kaçmak için kullanacağım arkadaşlar. Selamun aleyküm kardeş. Bu süper özelliğim bu yani işte aşırı hoşuma gidiyor. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şöyle sağlığını seviyesini arttıralım. 3 seviye yaptık. Güzel babam. Ne kostümleri varmış? Alabileceğimiz kostümler var mı? Yok. Benim bir tane kostümüm var. O da Rock Yıldızı Colt. Onu da arkadaşlar star hediyelerinden çıkarmıştım. Neyse, bu videoda bu kadardı. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Sizinle birlikte ben 1 vs 1 videosu falan filan çekerim. Siz de videoyu alırım. Unutmayın kulübüme gelmeyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Yani like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.